1915 Çanakkale Köprüsü'nde tarihi anlar yaşandı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu kedi yolundan yürüyerek Asya'dan Avrupa kıtasına geçti.
Artık asırların hayali için geri sayım başladı diyebiliriz. Tarihe tanıklık ettiğimizin farkında ve sorumluluğundayız.
Kıtalar Çanakkale'de de birbirine bağlandı. Asırlık hayal gerçek oldu. Asya'dan Avrupa'ya ilk adımlar atıldı. 1915 Çanakkale Köprüsü'nde tarihi anlar yaşandı. Dünyanın en büyük asma köprüsü büyük ölçüde tamamlandı.
Artık 1915 Çanakkale Köprüsü'nün büyük oranda tamamlandığını görüyoruz.
48 metre uzunluğunda ve 700 ton ağırlığındaki tabliyelerin sonuncusu da monte edildi. Bu tarihi günde Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu habercilerle birlikte 1915 Çanakkale Köprüsü'ndeydi.
1915 Çanakkale Köprüsü feribotla 30 dakikada geçilen ancak bekleme süresiyle ve hava durumuna göre çoğu zaman saatler süren Çanakkale Boğazı'ndan geçişi sadece 6 dakikaya düşürecek. Proje tamamlandığında yıllık zaman tasarruf tutarı 624 milyon liraya, akaryakıt tasarrufu tutarı ise de 113 milyon liraya ulaşacak.
Ve ilk adımlar atıldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu kedi yolundan yürüyerek Asya'dan Avrupa kıtasına geçti. Haberciler de ona eşlik etti.
Hem ülkemize gurur veren projeler, ülkemiz için gurur, dünya için örnek projeler. Tabii projenin Çanakkale'de yapılması da ayrı bir önem arz ediyor.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu 1915 Çanakkale Köprüsü'nde incelemelerde bulundu. 18 Mart 2022 tarihinde açılışı gerçekleştirilecek olan köprüden Asya yakasından bulunduğumuz noktaya 318 metreye geldi. Ardından da Avrupa yakasına geçiş yaptı.
18 Mart 2017'de Başkan Erdoğan tarafından temeli atılan 1915 Çanakkale Köprüsü 18 Mart 2022'de yani Zafer'in 107. yılında hizmete girecek. Köprü 2023 metrelik orta açıklığıyla dünyanın en uzun orta açıklığa sahip asma köprüsü unvanına da sahip olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.